Gülmek, ağlamak ve giyim. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Şimdi siz bu söze, Kur'an'a mı şaşıyorsunuz ve alay ederek gülüyorsunuz? Günahlarınıza ağlamıyorsunuz. Siz gafil ve oyuna düşkün adamlarsınız. Müfessirler bu ayetleri şöyle açıklarlar. Siz Kur'an'ı yalan sayıyor, ona teaccüp ediyorsunuz. O Allah'ın kitabı olduğu halde onunla alay ediyor, gülüyorsunuz. Onun bildirdiği azaplardan korkup günahlarınıza ağlamıyorsunuz. Siz gaflet içindesiniz. Kur'an'ın sizden ne istediğinden haberiniz yok. Yine müfessirlerin kaydettiğine göre bu ayet geldikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç gülmez, sadece tebessüm ederdi. Allah ondan razı olsun. İbni Ömer anlatır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitten çıkmıştı. Konuşup gülüşen bir kısım insanlarla karşılaştı, durdu. Onlara selam verdi ve sonra dedi ki, neşe, zevk ve lezzetleri gideren ölümü çok hatırlayınız. Yine bir gün aynı şekilde mescitten çıkıp giderken gülüşmekte olan bir topluluk gördüler. Buyurdular ki, varlığım kudret elinde bulunana yeminle söylerim ki, eğer benim bildiğimi bilseydiniz, az güler ve çok ağlardınız. Hazreti Hızır aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselamdan ayrılmak üzereyken, Hazreti Musa aleyhisselam ona dedi ki, bana nasihat et. Hazreti Hızır aleyhisselam şunları söyledi. Ey Musa! Husumette inatçılıktan sakın. Lüzumsuz bir yere adım atma. Teaccübüne gidecek bir şey olmadıkça gülme. Hataları yüzünden hatalıları ayıplama. Kendi hatalarına ağla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Çok gülme kalbi öldürür. Gençliğinde gülen ihtiyarlığında ağlar. Zenginliğinden dolayı gülen fakirliğinde ağlar. Hayatta gülen ölünce ağlar. Kur'an'ı okuyunuz ve ağlayınız. Eğer ağlayamıyorsanız ağlamaklı olunuz. Allah rahmet eylesin. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle der. Şaşılır o gülen kimseye ki arkasında cehennem ateşi vardır. Şaşılır o mesrur kimseye ki arkasında ölüm vardır.
Bir gün Hasan-ı Basri Hazretleri gülmekte olan bir gence rastlamıştı. Ona dedi ki, ey oğul, Sırat köprüsünü geçtin mi? Delikanlı, hayır dedi. Hasan-ı Basri Hazretleri, cennete gideceğine dair elinde senet var mı? Delikanlı, hayır dedi. Hasan-ı Basri Hazretleri, o halde bu gülüş neye? Bu hadiseden sonra delikanlının bir daha güldüğü görülmedi. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas şöyle der. Günah işlediği halde gülen, ağlayarak cehenneme girer. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu ağlayabilenleri methederek buyurdu ki, ağlayarak çeneleri üstüne kapanıyorlar ve bu Kur'an'ı dinlemeleri onların derin saygısını arttırıyor. Kitap meydana konmuştur. Görürsün ki günahkarlar onun içinde yazılı olanlardan müthiş korkudadırlar. Eyvah bize derler. Bu kitaba ne olmuş? Küçük büyük hiçbir şey bırakmayıp saymış. Onlar bütün işlediklerini hazır bulmuşlardır. Rabbin hiçbir kimseye haksızlık etmez. Evzai bu ayette geçen küçük büyükten muradın tebessüm ve kahkaha olduğunu söyler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kıyamet günü her göz ağlayacaktır. Sadece üç göz müstesnadır. Bunlar: bir. Allah korkusundan ağlayan göz. iki. Allah'ın haram kıldığı şeylere kapalı olan göz. üç. Allah yolunda uyanık olan gözdür. Denir ki üç şey kalbi kasvetlendirir. bir. Taaccüp edecek bir şey olmadan gülmek. iki. Acıkmadan yemek yemek. üç. Lüzumsuz söz sarf etmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bulabildiği elbiseyi giyerdi. Hiçbir zaman alasını aramazdı. Yeşil renkten hoşlanırdı. Ekseriyetle elbiseleri beyaz olurdu. Bu hususta şöyle derdi: Beyazı dirilerinize giydiriniz. Ölülerinizi de beyaza kefenleyiniz. Resul aleyhisselamın bir elbisesi vardı. Onu giyerdi. Bir elbise giyerken sağ taraftan giymeye başlar ve şöyle dua ederdi. Kendisiyle avret mahallimi örttüğüm ve insanlar içinde güzelleştiğim bu elbiseyi bana giydiren Allah'a hamdolsun. Elbisesini çıkarırken sol tarafından çıkarmaya başlardı. Yeni bir giyecek alınca bir önceki giyeceğini yoksula verir, sonra şöyle derdi: Hiçbir Müslüman yoktur ki bir önceki elbisesiyle Allah rızası için bir Müslümanı giydirsin de o kimse hayattayken ve öldükten sonra Allah'ın hıfzında olmasın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hasır üzerinde yatarlardı. Altında başka bir şey bulunmazdı.